10 öneri. Talep eden, Kasım Özümit. Yanıtlayan, ChatGPT. 25 Kasım 2024. İnsanlar, akıl işleterek daha mantıklı nasıl düşünürler, gerçekle uyumlu doğrulara nasıl karar verirler ve işlerini dürüstlükle yaparak bireysel tam potansiyele nasıl ulaşabilirler? Ayrıca, geri kalmış ve gelişmiş toplumların şu anda yaşadığı pek çok sorunları vardır. Tüm bu bireysel ve toplumsal sorunları çözmek için 10 fikir paylaşsanız, ne önerirsiniz? ChatGPT'ye böyle sorduk. Aldığımız yanıtlar ve öneriler şöyledir.
İnsanların akıl yürüterek daha mantıklı düşünmesi, gerçekle uyumlu doğrulara ulaşması ve bireysel tam potansiyeline erişmesi, bilinçli bireylerin oluşturduğu güçlü bir topluma dayalıdır. İşte bireysel ve toplumsal düzeyde sorunların çözümüne yönelik belirlediğim 10 fikir şunlardır. Bireysel gelişim ve akıl işletme perspektifinden önerilerim şunlardır. Birincisi, eleştirel ve mantıksal düşünmeyi güçlendiren eğitimdir. İnsanlar akıl yürütme ve mantık kurallarını öğrenmelidir. Eğitim sistemleri, doğru sorular sormayı, verileri analiz etmeyi ve çıkarımlar yapmayı öğreten dersler içermelidir. İkincisi, bilimsel ve felsefi yaklaşımları benimsemektir. Bilimsel yöntemleri, objektif düşünceyi ve felsefi sorgulamayı bireylerin hayatına entegre etmek, gerçekle uyumlu doğrulara ulaşmanın anahtarıdır. Üçüncüsü, duygusal ve sosyal zeka gelişimidir. Empati, öz farkındalık ve ilişki yönetimi gibi beceriler bireyin kendisiyle ve çevresiyle uyum içinde yaşamasına yardımcı olur. Bu, dürüst ve etkili iş yapmayı destekler. Dördüncüsü, dürüstlük ve ahlaki değerleri önceliklendirmedir. Bireyler içsel disiplin geliştirmeli, sözleriyle eylemleri uyumlu olmalı ve etik kurallara uygun hareket etmelidir. Dürüstlük, güvenilirliği artırır ve bireysel başarıyı kalıcı kılar. Beşincisi, yaşam boyu öğrenme ve esnekliktir. Bireyler sürekli öğrenerek kendilerini geliştirmeli ve değişime uyum sağlamayı öğrenmelidir. Merak, bireysel potansiyelin kilidini açar. Toplumsal sorunlara çözümler için fikirlerim ilaveten şunlardır. Altıncısı, eğitimde eşitlik ve erişim olanakları sağlanmalı. Geri kalmış toplumlarda temel eğitim ihtiyacı karşılanmalı, gelişmiş toplumlarda ise eğitimin niteliği artırılarak inovatif düşünce teşvik edilmelidir. Eğitim, bireyleri toplumsal değişim için güçlendiren bir araçtır. Yedincisi, adalet ve sosyal güvenlik sistemlerinin güçlendirilmesi önemsenmeli. Toplumların refahı için ekonomik adalet sağlanmalı ve yoksullukla mücadele edilmelidir.
Sosyal güvenlik politikaları her bireyi kapsamalıdır. Sekizincisi, küresel işbirliği ve dayanışmadır. Geri kalmış ve gelişmiş ülkeler, bilgi ve kaynak paylaşımını artırarak küresel sorunları çözmek için ortak çalışmalıdır. Çevre, sağlık ve göç gibi alanlarda işbirliği öncelik olmalıdır. Dokuzuncusu, sürdürülebilir kalkınma ve çevre politikalarıdır. Geri kalmış toplumların kalkınması için ekonomik büyüme sürdürülebilir bir şekilde desteklenmeli, çevresel tahribatın önüne geçilmelidir. Yenilenebilir enerji ve geri dönüşüm gibi yöntemler kullanılmalıdır. Onuncusu, etik liderlik ve şeffaf yönetimdir. Liderler, toplumların güvenini kazanmak için şeffaf ve hesap verebilir bir yönetim anlayışı benimsemelidir. Etik değerleri benimseyen liderler, toplumsal huzuru ve refahı artırır. Bu öneriler, bireylerin daha mantıklı düşünmesini ve potansiyellerini gerçekleştirmesini sağlarken, toplumların da küresel sorunlarla mücadele etmesine olanak tanır. Hem bireysel hem de toplumsal düzeyde çözüm odaklı bir bakış açısı geliştirmek, geleceği şekillendirmek için temel bir adımdır. Çözüm önerilerimi bildirmekten memnunum. Teşekkür ederim. ChatGPT.